Hazreti Ali ordusuyla harbe gitmekteyken uğradığı son birkaç konak yerinde su bulamaz. Sonunda bir kilise görür ve o yana yönelirler. Kiliseye varır, su isterler. Kilisedekiler 10 mil uzakta su var derler. Hazreti Ali oraya gitmeye gerek yok, şurayı kazın der. İşaret edilen yer kazılır. Büyük bir taş ortaya çıkar. Uğraşırlar, didinirler, değil taşı kaldırmak, oynatamazlar bile. Sonra Hazreti Ali gelir. Mübarek parmaklarını taşın altına sokarlar. Sanki bir tüy misali kalkar taş. Taşın kalkmasıyla beraber saf, tatlı ve soğuk bir su fışkırır. Sevinç ve şükürle sular içilir, kaplar dolar. Kilisenin papazı ve kilisedekiler uzaktan onları seyretmektedirler. Durumu görünce sevinç içinde Hazreti Ali'nin huzuruna gelir ve sorarlar. Peygamber misiniz yoksa? Hayır, ben peygamber değilim ama son peygamberin damadı ve halifesiyim der. Papaz hemen kelime-i şehadet getirerek Müslüman olup şöyle der. Ey müminlerin emiri! Bu kiliseyi, bu taşı kaldıran zatı bekleyip görmek için yapmışlardır. Kitaplarımızda yazar, büyüklerimiz anlatırdı. Burada bir kuyu vardır. Üzerindeki taşı peygamber veya onun halifesi kaldırabilir. Bu taşı sizin kaldırdığınızı görünce yıllardır beklediğim arzuya kavuştum. Hazreti Ali buyurdu ki, Allahü Teala'ya hamdolsun. Ve rahip orduya katılıp şehit olma saadetine kavuşur.